Cemile sen de dolaş ya. Sen de dolaş.
He ya, beni de çekin ya.
Gel araya da git, sen de bir araya.
Çekti, ay bak bacım.
Kim aradı? Ya babam niye açmadı? Abi Malatya'nın Yeşilyurt kazasından İlhan Önal'ım. Arazim Akçadağ Kotan Gölü Mahallesi'nde lavanta ekmeği düşündüm. Bundan 4-5 yıl önce internette görmüştüm. Baktım, hoşuma gitti yetiştirenlerden, yetiştiricilerden. Ben de karar verdim. Dedim Malatya'da bir tek olarak bir de ben yapayım diye düşündüm. Çok şükür ya Rabbime. Tek başıma bir an önce işte ayağa kalkmaya başladım. Biraz zorluklar çektim. Yani bir lavantayı yetiştirmek öyle göründüğü gibi kolay değil. Çok zor. Aynı bir bebeğe bakarmış gibi o kadar yani zorlukları var. Suyu var, çapası var. Ot bitmeyecek dibinde. Artı gübresini aynı zamanda vereceksin. Aradan işte 2 sene geçti. Baktım işler, şartlar bayağı zorlandı. Zorlanınca Mustafa arkadaşla beraber ortaklığa karar verdik. Şimdi şu anda da ortak çalışıyoruz. Allah nasip ederse lavanta ürünlerimizi yağını çıkarıyoruz. Şu anda fason yaptırıyor. Bir yer bulduk. Fason yaptırıp Türkiye geneline, Malatya piyasamıza, eczanelere, vatandaşa, herkese satmayı düşünüyoruz. Lavanta yağı faydalı bir şey. Herkes için internetten bakabilirsin. 10-15 çeşitle yakın şeyleri var, faydaları var. Yani iyi bir şey lavanta yağı. Strese, uykuya, her şeye faydalı yani uyku düzenine.
Ben Cemile Önal, İlhan Önal'ın eşiyim. Lavanta tarlasının sahibiyiz. Çok emek verdik biz lavantaya. Çok çok verdik. Ondan sonra yani bir bebek gibi baktık. Bugüne kadar getirdik. İnşallah gençlerimize örnek oluruz. Gençlerimiz de inşallah tarıma Yönelirler. Çünkü Türkiye'miz tarımla ilerliyor. Ama işte satış işi birazcık zor oluyor. Ondan sonra inşallah bundan sonra iyi olur. Bu üçüncü ürünümüz. Üçüncü ürünümüzü aldık. Alacağız inşallah. Allah nasip ederse. Allah hayırlı satışlar versin. Allah emeğimizi boşa vermesin. Tüm Türkiye'nin gençlerine de sesleneyim. Lütfen tarıma da yönelsinler.
Şimdi biz İlhan Bey bu lavantaları ekmişti. Ekerken de büyük bir maliyetler üzerinde emekleri var. Bayağı ekmişti ve verimsizlik dönemi gelmişti. Arkasına depremin olması. Depremden sonra da Malatya'da malumunuz biliyorsunuz şartlar, koşullar zorlaştı. Zorlaşınca da biz bu bahçeye biraz yatırım yapmak zorunda kaldık. 2 yıldır ürün ürettik. 2 yıldır ürettiğimiz ürünleri şu an satışa getiremedik ama bunu firmalaştırıp bunu Türkiye'ye ve dünyaya nakletmeye çalışacağız. Tabii ki üreticilik zordur ama zor diye pes etmek diye bir şey yoktur. Emeklerin karşılığını ülkemize bir katma değer katabilirsek, şehrimize bir katma değer katabilirsek mutluluk duyacağız. Aynı zamanda girişimci ruhumuzu beraber Malatya'na bir firma oluşturursak hem değerleşme anlamında olsun, Malatya'da alternatif ürün olan lavanta bahçesi ve lavanta turizm anlamında bir şey katabilirsek mutlu olacağız.